Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ephesus yayınlarından gelen bir kargoyu açacağız. İçinde Ephesus'un en yeni kitapları ve en yeni ürünleri var. Gerçekten çok güzel bir kargo. Doğru videodasınız yani. Güzel kokuyor. Ama işte ellerim simsiyah oldu. Ephesus bu paketlerin. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk olarak Kan Mevsimi'ni inceleyelim. Vampirlerin olduğu bir fantastik kitap bu. Konusundan arkadaşlarım bana az çok bahsettiler ama yine de tam okumadan size konusunu anlatmak istemiyorum. Çünkü çok karışık bir kurgu ve yanlış bir bilgilendirme yapmak en son isteyeceğim şey. Şöyle bir ayraçları var. Ayraçları çok ikonik. Bakın. Kesebilirsiniz. Şey var, işaret var. Şimdi Ekin'in posterlerinden bir tanesi burada zaten. Bu posterine de bakalım. Bakın. Başarılı. Kitabın tasarımı gerçekten güzel ama düşündüğümden birazcık daha ince geldi. Bakayım. 414 sayfa aslında. 415 sayfa. Güzel. Çok farklı bir vibe var ve gerçekten umudum var. Karakterlerin şu şekilde görselleri de var burada. Bakalım nasıl bir kitap. Bir diğeri planlama ajandası. Bunu çok isteyen olduğu için satışı açtı Ephesus bu arada. Aslında sadece belirli bir ürün üstüne hediyeydi. Ajandanın içi rengarenk. Bakın. Ocak ayının teması fantastik. Böyle kitap önerileri var. Bitecek filmler, kitaplar, mod çizelgesi. Mart ayı, mafya, romantizm. Gerçekten güzel bir ajanda yapmışlar lan. Başarılı gerçekten. Ve İzmarit'in kutulu seti. Şimdi bu Türkiye'de bir ilk. Dinle sana nasıl öldüğümü anlatacağım. Ya bunun inşallah düşündüğüm gibi bir şey değildir. Her kalp kırılmış, benimki hariç, böyle söyledi bana. Her kalp kırılır dedi. Seninki hariç, doğru, benim kalbim tuzla buz oldu. Ölümle savaşamazsın sevgilim. Her mezar tek kişiliktir. Çok etkilendim. Şimdi ilk olarak Kibrit'i inceleyelim. Kibrit'in tasarımı çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Aynı kitabı texting hali. Ben de çok anlamadım. Bu da texting bu arada. İzmarit. Ve biliyorum rüyalarım bile seni getirmeyecek bana. Bir şey gördüm. Bakayım doğru mu? Kitapta çok fazla detay var. Ne göstereceğimi şaşırdım. Bakın şimdi. Dur bakayım. Evet doğru.
Çok güzel. Çok güzel. Bakın. Aynı şekilde ayraçlar da var. Birbirine bağlanıyorlar. Bu Kibrit'in posteri. Henüz ölmeden Lidya Gökçe. Şimdi açacağım da İzmarit'in. Mesela ne biliyor musunuz? Kitapta texting bir şekilde anlatıyor. Altında da diyor ki burası Kibrit'te 123. sayfa. Şey anladınız mı? Bu konuşmanın karakterler bakımından şeyini görmek istiyorsanız burayı okuyun mantığında bir şey. Yani tamamen çapraz okuma. Biraz inceleyeyim, daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Bilginiz varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Burada da karakter kartları var. Bakayım. Oo. Arkadaşlar bu kimmiş? Sina. Gerçekten başarılı bir çalışma. İnşallah kötü karakter değildir. Neyse, kötü karakter olsa çok bir şey olmayacak. Arda. Ben seni çok sevdim yazıyor arkasında. İzmarit. Sedef, Kutay. Bu da erkek karakterimiz galiba. Böyleydi arkadaşlar yeni çıkan kitaplar. Ben çok beğendim. Çok başarılı buldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Videoyu beğenmeyi unutmayın.